Vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve dede قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fadlu salatil cemi' ala salatil vahid 25 derece tectemel melaiketel leyl ve melaiketel nehar fi salatil fecr. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cemaatle kılınan namazın fazileti tek olarak kılınan namazın faziletinin 25 derece daha üstündedir. Yani 25 defa daha faziletlidir. Sevabı 25 derece, 25 defa daha fazladır. Gece ve gündüz melekleri, yani gecenin melekleri başka, gündüz melekleri başka. Onlar da sabah namazında bir araya gelirler, toplanırlar. Yani o namaz, cemaatle kılınan namaz hem gece melekleri hem gündüz melekleri de o vakitte bulmuş olurlar. Sabah namazı cemaatle çok faydalı, çok mühimdir, çok sevabı büyüktür. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لَقَدْ هَمَمْتُ أَنْ آمُرَ رَجُلًا يُصَلِّ بِالنَّاسِ ثُمَّ أُحَرِّقُ عَلَى رِجَالٍ يَتَخَلَّفُونَ عَنْ الْجُمُعَةِ بُيُوتَهُمْ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki içimden bir adama namazı kıldırmasını emretmek, sonra cuma namazını kılmayan adamın evlerini üzerine yakmak geçti diyor. Yani Peygamber o kadar şey, kendi namazı kıldırmayıp da baksın kim namaza gelmemiş diye onun evlerini yakıp üstlerine yakmak öyle içinde geçmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar mühimdir bu cuma namazını kılmak. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yentehiyenne ricalun an terki cema'a ve la aharrakanne buyutahum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duyuruyor ki cemaat namazına katılmayan adamları ya da bu tutumlarından vazgeçmeyecekler ya da evlerini yakacağım diyor Peygamber. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem onunla beraber olup da cemaate gelmeyen, yani bu şeye müstahak. Ama şimdi tabii şimdiki halimiz Allah yardım etsin bize. Namazı tek kılsa bile gene Allah aşkına. Ama yani bu fazileti kaybetmemek lazım.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el faridu fil mescid ve tatavva fil beyt. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki farz namazı mescitte, nafile namazı ise evde kılınır. Yani nafile, farz muhakkak camide kılmak cemaatle eftaldır. Ama nafile kılacaksan evde de olur. Yani nafile kılacağım diye kalkıp da evden camiye gitmene gerek yok. Evde de kılabilirsin. O manaya geliyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el muezzin yuğfer lehu meda savtihi ve yeşhedü lehu kullu ratibin ve yabis ve şahidu salat yuktab lehu 25 salaten ve yukeffer anhu ma beynehuma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki müezzin sesinin ulaştığı yer miktarınca bağışlanır. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ezan okumak, müezzinlik çok büyük bir fazilet. Ona yarış bilseler bir şey yarışırlar diyor. Birbirlerine dövüşürler ki ben ezan okuyayım diye buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi de çıkırmışlar, tek ezan okuyor. O kadar müezzinler boş boş duruyor. Şimdi bir yerden müezzini bütün mahalleye, bütün kasabaya tek yerden okuyacak bir müezzin. Ötekiler de sevaptan mahrum kalacak. Allah ıslah eylesin. Kuru ve yaş her ne varsa ona şahitlik eder. Yani o müezzinin sesine nereye ulaşırsa buraya kadar ulaştı, ben duydum diye. Kuru dediğin taş da, ağaç da, ot da, hayvan da, haşerat da hepsi onlar duyar. İnsanlar duymaz ama onlar duyar. Kim de cemaatle namaz kılarsa ona 25 namaz sevabı yazılır. Ve ondan iki namaz arasında günahları silinir. O iki günahlar varsa bir namazın iki namazın içinde o günahlar da silinir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La salate li câril mescidi illa fil mescid. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mescide komşu olan kimsenin mescitten başka bir yerde namazı yoktur. Yani o teşvik ediyor ki mescidin yanında oturuyor, tembellik ediyor, kalkıp da namazı mescitte kılmıyor, evde kılıyor. Artık ihmal ediyor. Yani zordur diye. Onun için onun namazı eksik sayılır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Etimmu sufuf fe enni arâkum halfe zahri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki safları tamamlayın. Yani saf olunca cemaatle boşluk bırakmayın. Ya yarı saf olup da arkada başka saf yapmayın diyor. Onu şey yapın diyor. Tamamlayın safınızı. Doğrusu ve sizi arkamdan görmekteyim. Peygamber mucizelerinden birisi de nasıl seni önünde gördüğü gibi tam arkasında aynı şekilde görüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Etimmu saffel mukaddem ثُمَّ الَّذِي يَلِيهِ فَمَا كَانَ مِنْ نَقْصٍ فَلَكُمْ فِي الصَّفِّ الْمُؤَخَّرِ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namazda ilk safı sonra onu takip eden ikinci safı tamamlayınız. Yani bu safları tamamlayınız. Eğer saflardan birinde eksiklik kalırsa bu ilk saf değil de en son safta olsun. Yani en son birinci saf düzgün olsun. İkincisi sonra gelenler artık arkada o az olsa da en son saf, önler tamam olsun diyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahsinu ikamete sufufu fissalah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor gene namazda safları düzgün bir şekilde yapınız. Yani itina etsin insanlar, namaz Allah Azze ve Celle huzurunda oluyor. Okulda bile sıraları dizince sen öndesin, sen arkadasın. Hoca şey yapar. Artık namaz daha mühim olmuş bir şeydir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İstavu ve la tehtelifu fetehlifu kulubakum vel yeline minkum ulul ahlam ven nehi ven nuha thumma ellezine yelunhum thumma ellezine yelunhum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki saflarınızı düzgün tutun. Saflarda farklı farklı durmayın ki kalpleriniz de karışmasın. Yani düzgün durun ki öyle eğri büğrü durup da tuhaf durunca kalbiniz de düzgün olmaz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Benim arkama yani birinci safta olan sizden akıllı ve yetişkin kimseler. Yani aklı başında insanlar, daha yaşça büyük olanlar diyor. Sonra ondan sonra gelenler. Sonra ondan sonra gelenler dursun. Yani o artık şeye göre dursunlar. Yani çok cemaat varsa ilk başta daha alimler, yaşlılar falan ona dursun. Ondan sonra ötekileri yavaş yavaş arkaya doğru gitsinler.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İstavu testavi kulubukum ve temâsu terahamu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki saflarınızı düzgün tutun ki kalpleriniz de düzgün olsun. Safların arasında boşluk bırakmayınız ki birbirinize karşı merhametli olasınız. Yani safları düzgün olacak. Şimdi bazen boşluk oluyor. Onun muhakkak yani böyle omuzlar birbirlerine değse değsin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İstaffu ve liyetekaddemkum fi salat afdalakum fe innallah azze ve celle yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nas. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namazda imamın ardında saf tutunuz. Namazı en faziletli olanınız önünüzde geçsin. Yani bu imam olarak alim olan, hafız olan, sesi iyi olan filan o insan o önünüze geçsin. Çünkü Yüce Allah meleklerden ve insanlardan bir takım elçiler seçer. Yani onlar da seçilmiş insanlar olur. Onun için en iyiniz Allah huzuruna sizi imamlık yapsın, size imamlık yapsın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akîmus sufufa ve hâddu bi menâkib ve ensitu fe enne ecrel musit ellezî lâ yesma'ke ecrel musit ellezî yesma'. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki safları düzgün yapınız. Omuzları aynı hizaya getiriniz ve susunuz diyor. Çünkü bir şey işitmeyip susan kişinin alacağı sevap bir şey işitip de susan kişinin sevabı gibidir. Şimdi saflarda düzgün tutun, omuzlar şey yapıyor. Şimdi bu selefi akılsız insanlar bir yeni moda çıkarmışlar. Ne sünnetle alakası var, ne akılla alakası var. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki omuzlarını birbirine değdirin. Şimdi bunlar ne yapıyor? Ayaklarını böyle bir açıyor. Omuzun birbirine değmesine imkan olmuyor o vakit. Ne yapıyor? Nereden çıkarttın bu? Sünnet diyor. Ne sünnet ne bir şey. Sünnet olsa Bu zamana kadar neredeydi? Sizden yeni çıktı, bir 10-15 seneden beri ancak var bu dediği şeyler. O bidatın bidatıdır. Bidat ehli onlardır yani. Onu sakın şey yapmasın. Kimse bunu bir şey zannedip de, çünkü görüyorum bazı insanlar yani ehli sünnet olarak galiba sünnet diye onlar da ayaklarını açıyorlar. Hanefi mezhebine göre açacağı en çok 4 parmak kadar ya da 8 parmak kadar olsun. Başka Şafii biraz daha açabilir ama öyle şey gibi açıp da omuz hayatta omuz birbirine değmez o vakit. Onun için yani bu sünnet deyip de sünnet olmayan şeyler de söyleyen onlar günaha girer. Onu dikkat etmek lazım. Onun için burada şey mühimdir. Burada da işte bu şey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sözüdür bu. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle. Elâ enne ahsenel kelam. Kelam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İlâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabil kiram ve ilâ ruh cemil enbiya ve murselin kudamâ şerâ'i ve lâ revâh meşâihna fi tarikati nakşibendiyye aliyye khâssaten ila imam tarikati ve الخليقة خواجة بهاء الدين محمد وإكسير البخاري سيدنا أبو الخالق الرجواني مولانا شيخ شرف الدين مولانا شيخ عبد الله فاز مولانا شيخ محمد ناظم هذا الحقاني وسائر ساداتنا والصديقين ومن حضرته وجاء حسين وصفان ورفقائه Hacı Mustafa Turabi cümlemizin geçmişler ruhlar için, şehit şühadaların ruhları için, dünya ahli saadeti için La Teala Fatiha.